I triple E Öğrenci Kolu Computer Society ailesinin düzenlediği Sektörle beş Çay etkinliğine hoş geldiniz. Öncelikle siz değerli izleyicilerimize katılımından dolayı çok teşekkür ediyorum. I triple E Doğuş Üniversitesi Computer Society ailesi olarak ilkini düzenlediğimiz Sektörle beş Çayı etkinliğimizin bugünkü konusu E R P. Yayın akışımızın içerisinde E R P ile ilgili az bilinen ya da bilinmeyen konuları konuşacağız. Ve konunun uzmanı, Türkiye'de E R P konusunda iş mutfağından gelen ve sektörde yer sektörde yer edin ne? Sektörde yer edinen birçok öncü firmayla bu konuda danışmanlık hizmeti sağlayan bir konuğu ağırlayacağız. İşin mutfağı. Business Technology Information şirketinin kurucu ortağı Sayın Mete Tufan Ersoy. Hoş geldiniz. Öncelikle çok değerli vaktinizi bize ayırdığınız için çok teşekkür ediyor ve hemen başlamak istiyoruz. Öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz? Biraz kendinizden bahseder misiniz? Bahsediyor. İlk sorumuza devam edelim isterseniz. Mete Bey, E R P nedir? Ne işe yarar ve neden tercih edilir? Mete burada konuşuyor, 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 konuşuyor. Ama yorum atsana.
Nerede bir şey?
Sağda canlı yayın yorumu var.
Arada bir de şurada bir...
Nereden atacağım ya? Nereden atacağım?
Oldu mu?
Şuraya mı?
Ha, orada canlı yayın.
Kanal oluşturuyorum.
Oğlum hesap giriş yapmamışsın ki, hesap girişi yapmam lazım.
Hesap gelmesin.
Var hesabı. Ha şimdi yazabilirsin işte. Yeni sohbet mesajı değil, canlı sohbete gel. Şimdi yaz. Aa, niye izin vermiyor sana? Bizde herkes pıtır pıtır yazabiliyor. Kanal oluşturdu. Kanal oluşturmuyor ki zaten sanki zaten. Bildirim bildirim atmıyor sürekli yani. Bir şey yapmıyor. Benim ka- yıllardır açık daha bir tane bildirim gelmedi.
Senin şimdi şey de ee, sen söyle. Ee, kamera açın da iyi değil.
Evet, onları düzenleyeceğiz zaten. Yemek yiyip. Ses karıştı mı?
Yok.
Bak mühendis zekamla, haberleşme zekasıyla hemen çözdüm. Ne yaptım? Oradaki YouTube'un sesini açtım ya. Oradaki YouTube'un sesi, sesi mikrofona geliyordu. Mikrofondan ses tekrar YouTube'a geri gidiyordu. Ondan oluyordu. Bir de kapanışı yapayım. Söyleşimizin sonuna yaklaşıyoruz. Öncelikle Mete Bey, size çok teşekkür ediyoruz. Umarım başka bir platformda tekrar bir araya gelip sizlerle daha farklı konularda konuşmak isteriz. Bak şimdi ben bunları böyle buraya sabitlemiştim. I triple E Doğuş Üniversitesi Öğrenci Koluna ve kuzen öğrenci kollarımıza katılımdan dolayı teşekkür ederiz. Bu etkinliğin hayata geçmesinde aktif rol oynayan I triple E Üniversitesi Öğrenci Kolu Computer Society ailesine ayrıca teşekkür ederiz. Yine çok değerli siz misafirlerimizin katılımından ötürü, te- ötürü teşekkür ediyor. Başka bir etkinlikte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hopaşinanay galiba bize göre sevmeler. Baba hoş geldin şimdi. Bir gün oturduk içiyoruz, tamam mı? Ama kafamız nasıl güzel. Şş, ama nasıl güzel.
Ya yayın geç geliyor ya.
Biliyorum. Ben takip ediyorum yayın neresindeyim <laughs> şu an sağ taraftan. Yorum atsan Allah aşkına. İki dakika kanalını oluştur da ya, bir şey olmaz.
Oğlum bir sürü şey açıyor. Nereden biliyorsun?
Tamam dur geliyorum ya. Kamera açım nasıl? Açım da tabii.
Google hesabınızı yönet. Oturumu kapat. Oturum aç. Ee, başka bir hesap kullan. Google'la oturum açıyor ya.
Evet.
YouTube'da Google'la oturum açıyor.
O YouTube Google'ın çünkü. I triple E Doğuş Üniversitesi Computer Society'nin düzenlediği Has Sektörle beş çayına hepiniz hoş geldiniz. Aa baba şuraya mı yazsak? <laughs>
Ha, oraya yazabilirsin.
Ya var ya şunu bir de fotoğrafını çeksek <laughs> mükemmel olur ya. I triple E Doğuş Üniversitesi Computer Society'nin düzenlediği Sektörle beş çayına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bizlerle Mete var. Mete, ne haber lan kıl kuyruk? Bu bir de bunları izliyormuş Mete Bey. Ben böyle atıp tutarken Mete Bey izliyormuş. Söyleşimizin sonuna yaklaşıyoruz. Öncelikle Mete Bey, size çok teşekkür ediyoruz. Umarım başka bir platformda tekrar bir araya gelir. Burada çok alçak durdum. Sizlerle daha farklı konularda konuşuruz. Konuşmak isteriz. I triple E Doğuş Üniversitesi Öğrenci Kolu'na ve kuzen öğrenci kollarında, kollarımıza katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bu etkinliğin hayata geçirilmesinde aktif rol alan I triple E Doğuş Üniversitesi Öğrenci Kolu Computer Society ailesine ayrıca teşekkür ediyoruz. Yine çok değerli siz misafirlerimize katılımınızdan ötürü teşekkür eder. Başka bir etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.